Ee, şeye nasıl karar verdiniz abi? Yani divan kurulu başkanlığına aday olmaya ve sonuçta seçildiniz. Seçileceğiniz de zaten belliydi ama çünkü kulüp işine girmek özellikle gazete için çok zor. Yani ben mesela kulübe girdiğim zaman ben tabii yöneticilik yaptım. Bayağı Twitter adresimi falan kapadım. Çünkü her söylediğiniz Fenerbahçe ile eşleştiriyor. Oysa hani bir gazetecisiniz, kendi görüşünüz var ama
Yok, Yüksek Divan Kurulu icracı bir organ değil.
değil, evet.
Yönetim bütün icraatı yapıyor. Yüksek Divan Kurulu adeta senato gibi, yani e, üyeliği en az yirmi beş yılı bulan, e, yaşam deneyimleri zengin, bilgi birikimi yüksek bir senato gibi değerlendirmek lazım Yüksek Divan Kurulu'nu. E, tavsiye makamı ve öneri makamı. E, dolayısıyla günlük politikanın içinde değiliz biz. Günlük politikanın dışındayız. Benim gazetecilik faaliyetimi engelleyecek bir görevde, bir konumda değil. Fenerbahçe'ye gönül verdiğim için e, bu işi severek e, üstlendim. Ve iyi de yaptığıma inanıyorum. Yani kara, iyi kararımı, iyi ki bu kararı vermişim diye değerlendiriyorum.
Ee, stadın ismi?
Yani takdir tabii ki Yüksek Divan Kurulu'nun değerli üyelerinindir. E, bizi sonuçta e, seçen onlar. Hakkımızdaki kararı ve hükmü de onlar verirler. Ama elimden geldiğince uğraşıyorum.
Ee, siz geçenlerde Twitter hesabınızdan e, açıkladınız. Fenerbahçe Stadı'na yüzüncü yılda adının Atatürk Stadı olarak değiştirileceğini.
Evet, şimdi geçenlerde e, Fenerbahçe bin dokuz yüz yedi Derneği otuzuncu yılını kutladı. Derneğin kurucuları Mustafa Koç, Ali Koç, yani Fenerbahçe'ye gerçekten çok gönül vermiş olan değerlerimiz ve onlar iş insanlarından oluşan, saygın iş insanlarından oluşan bir üye portföyüne de sahipler. otuzuncu yılı kutlanırken Fenerbahçe bin dokuz yüz yedi Derneği'nin başkanı Rıfat Berahya, yüzüncü yılda, Cumhuriyet'in yüzüncü yılda stadyumumuzun adının Atatürk Stadyumu olarak yeniden değerlendirilmesinin çok yararlı olacağını bir öneri olarak dile getirdi. Bunun üzerine bir sürü saçma sapan komplo teorisi ortaya atıldı. Onlar üzerinde durmak istemiyorum çünkü saçma, akıl dışı söylemler. Ama çok büyük bir destek geldi. Muazzam bir destek geldi. Yani benim attığım tweet üç milyon görüntülenmiş. Düşünebiliyor musun? Ama bu o, o gece ilk kez dile getirilmiş bir söylem değil.
Başkanımız Sayın Ali Koç'un da ifade ettiği gibi daha önce Yüksek Divan Kurulu toplantılarında e, önerilmiş stadyumumuzun isminin Atatürk Stadyumu olarak yeniden tescil edilmesi. Dolayısıyla bu yıl yüzüncü yıl olduğundan e, herhalde en uygun e, zamanlama bu yıl olacaktır diye düşünüyorlar ve bunun da yirmi dokuz Ekim'de e, yapılmasının ve e, genel kurul kararıyla, yani bütün Fenerbahçelilerin e, oyuyla, desteğiyle e, kararlaştırılmasının çok yerinde olacağını değerlendiriyorlar. Ben de katılıyorum ama yirmi dokuz Ekim'de mi olur? Daha önce yirmi üç Nisan'da mı olur? on dokuz Mayıs'ta mı olur? Ben yirmi üç Nisan'da da olursa çok sevinirim. Ne kadar önce koyarsak o kadar iyi olur diye düşünüyorum. Çok yakışır Fenerbahçe'ye. Muazzam destek var, muazzam. Yani Galatasaraylardan, Beşiktaşlardan, Trabzonlardan, yurdun her bir yanından e, alkışlarla destek geliyor.
Keşke yapmasaydım dediğiniz bir haber var mı?
Hayır, yok.
Yanlış yaptığınızı düşündüğünüz bir haber var mı?
E şöyle, e, <coughs> bilerek yaptığım bir yanlış yok. Asla. Hassasiyetim bak şöyle izah edeyim. Selim Edes diye bir hmm. müteahhit vardı Özal döneminde. O da e, bezmenler gibi e, medyanın gündemindeydi. Biz de onunla ilgili bir haber yapıyoruz. Gece, yayından bir gece önce ben montaja gittim. Montajda haberi seyrettim. Selim Edes'in altı çocuğu olduğu bilgisi geçiyordu haberde. O anda reaksiyon vermemişim. Eve geldim. Gece saat sıfır bir. Eve geldim, yattım. Birdenbire düşündüm. Ya bu genç bir insan, altı tane çocuğu olamaz. Bunda büyük bir hata var. Tekrar kalktım, giyindim, arabama atladım. Taksim'de bir yerde montaj yapıyorduk. Vipsaş vardır Taksim'de. Vipsaş'a geldim. Çocuklara dedim ki çıkartın bunu. Üç çocuğu var. Üç çocuk olarak yazın dedim. Ya bekle, ertesi sabaha bekle değil mi? Akşama kadar vakit var. Çıkartırsın. Uykunu falan e, bir yana atıp koşturmanın gitmenin ne alemi var? Ben bu kadar hassasımdır. Cevap hakkına son derece saygılıyımdır. Ha, şu olabilir. Belki kantarın topuzunu kaçırdığımız zamanlar olmuştur. Haberler olmuştur. Ama iftira, efendim yalan haber, kişilik haklarına saldırı, aile, çoluk çocuk, asla böyle şeyler bizde olamaz. Asla olamaz. Yalnız bizde sansür de yoktur. Ben bütün çalıştığım yerlerde ekiplerime şunu söyledim. Arkadaşlar, benimle ilgili belgeli bir şey bulursanız dört dörtlük hazırlayın, ben ekranda göreyim derdim.
Türkiye'nin bu döneminde sansür mü otosansür mü daha baskın sizce diyorlar?
Otosansür.
Değil mi? Öyle bir nokta ki artık.
Otosansür. Tabii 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 tabii. Ve en tehlikelisi bu. En berbat sansür otosansürdür biliyorsun.
Sizin de bazen kendinize otosansür uyguladığınız anlar oluyor mu?
İtiraf edeyim ki oluyor. Oluyor. Niçin e- olmasın, insanız hep.
Ee, Fenerbahçe konuşalım biraz.
Konuşalım.
Olacak mı sene şampiyon?
İnşallah. İnşallah. yüzüncü yılda e, çok büyük hedeflerimiz var. Hem basketbolda hem futbolda hem de diğer branşlarda mümkün olan bütün şampiyonlukları almak istiyor Fenerbahçe. Kararlı ve azimli bir şekilde o hedefe doğru ilerliyoruz. Cumhuriyet'in feneri olarak bu yüzüncü yılda iz bırakmak hepimizin ortak dileği ve duygusu, tam bir birlik ve bütünlük içinde ilerliyoruz.
Bu sene Fenerbahçe biraz daha, yani başkan da çok daha deneyimli, daha bence süreçleri de iyi okuyor. Daha da konsantre gibi sanki şampiyonluğa.
Çok, çok, çok. Bir defa çok iyi, gayet iyi.
Camiada durum nasıl? Siz Yüksek Divan Kurulu Başkanısınız.
E, gayet iyi çünkü Jesus gibi hakikaten bir bilge, futbol bilgesi diyelim, bir otorite, çok büyük bir karizma, futbolcuların çok saygı duyduğu, mesela bu Enner Valencia'yı yeniden yarattı adam.
Evet. Dünya Kupası'nda da bayağı iyi.
Tabii tabii. Bu akşam ne oldu bilmiyorum.
Bir bir de en son maç.
Gol attı mı?
Bilmiyorum. Golü kim attı bilmiyorum.
Sakatlanacak diye ödüm kopuyor.
Allah korusun tabii.
Ödüm kopuyor çünkü maçlardan sonra hemen buz paketi geliyor. Hmm. Dizine konuyor falan. Diz çok kritik bir yer. İnşallah bir şey olmadan dönerler.